Çalışma kağıdı on sekizinci ve sonuncu soru. Bir histogram verilmiş. Yukarıdaki histogramda bir fabrikadaki işçilerin ağırlıklarıyla işçi sayılarının değişimi yer almaktadır. Yani baktığımızda elli elli dokuz arasında yirmi kişi. Tamam, neyse. Fabrikadaki işçi sayısını, evet işçi sayısını bulmak istiyorsak o zaman hepsini yazalım. Bu elli elli dokuz aralığında, yani bu grupta yirmi kişi varmış. Not düşelim. İkinci grupta altmış altmış dokuz aralığında kırk kişi varmış. Ve burada elli kişi gözüküyor. Bu da otuz kişi ve burada da on kişi varmış. Hepsini topladığınızda bize fabrikadaki işçi sayısını verecektir. elli, kırk, doksan, yüz on, yüz yirmi, yüz elli yapar. yüz elli kişi işçi varmış. İşçi sayısını bulduk. Histogramın grup genişliği. Grup genişliği burada herhangi bir dikdörtgendeki en küçükle bir yanındaki en küçük değere bakabilirsiniz. Aradaki fark grup genişliğini verir. altmış eksi elliden on grup genişliğidir. Fabrikadaki yetmiş yetmiş dokuz kilogram ağırlığındaki işçi sayısı. Az önce zaten bulmuştuk onu. elli. elli kişi vardır. Ve fabrikadaki işçilerin yüzde kaçının seksen seksen dokuz kilogram arasında olduğunu bulunuz. Fabrikada yüz elli işçi vardı. Yüzde kaç dediğine göre bakalım önce. yüz elli işçide otuz tane mi işçi? Evet, otuz işçi olduğuna göre yüzdeyi bulmak istiyorsak yüzdekine bakalım. X diyelim. Yine mantıken düşündüğümüzde beşe bölünmüş. beşe bölersek buradan buraya geçerken beşe bölünmüş. O halde beşe böldüğümüzde x'in yirmi, yani cevabın yüzde yirmi olduğunu söyleyebiliyoruz. Bir çalışma kağıdının da sonuna geldik gençler. Hatta bu telafinin son çalışma kağıdıydı.